Ne oldu şimdi?
Duygusal insansın. Mesela şimdi kız, tamam mı? Bu mesela çok güzel bir kız. Bu bardak şu kız olsun, tamam mı? Bardak mesela çok güzel, inanılmaz derecede güzel bir kız böyle. Lan diyorsun ne kadar güzel, anasını satayım. İşte panda manda falan, anime izliyordur kesin falan. Sonra kızın içinden bu çıkıyor arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyor?
Vallahi başladım. Of ne güzel kırmızı yanıyor, görüyor musun?
Evet. Biz nasıl çıkıyoruz?
Arkadaşlar netlik nasıl? Netlik güzel mi?
Vallahi bayağı biraz yakınlaştıralım.
Kamera aldık. Böyle mi? Oo.
Böyle mi yoksa?
Birazcık geriye çıkayım ben.
Yoksa?
Aa bak bir şey değil mi? Aba kanka. Arkadaşlar kamera aldık, nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben geri döndüm lan.
Kim yazdı ya?
Oğlum Allah'tan bir kamera alıyorsun ha.
Yok lan, Adil'le yazmış.
Sen böyle yapsan artık ya kardeşim, artık böyle.
Artık telefonumuz orada ya. Telefonla uğraşmıyoruz. Elimize alabiliriz telefonu.
Arkadaşlar bak eskiden böyle çekiyorduk, böyle. Böyle çekiyorduk. Oo bak.
Şimdi.
Şimdi artık kamera aldık. Artık dışarı daha güzel videolar, vlog videoları, ev videoları, sevgili videoları, röportaj videoları, karı kız video.
Bu arada zoom'u biraz daha mı uzak yapsak iyi mi? Kafan yarı çıkıyor ya. Ama o geri çıkınca düzelecek.
Yok, geri çıkacağım. Geri çıkacağım ya ben böyle yaparsam.
Böyle iyi ama değil mi? Zoom'da iyi.
Kardeşim şimdi boyum 1.86 ya.
Hayır tamam, bu zoom'da iyi değil mi?
O yüzden. İyi iyi. Boyumdan dolayı 1.86 ya.
Ya hadi tamam hadi çek. Ne çekiyoruz?
<laughs> Oğlum bak vurma şuna. Kamera zaten.
Bir kamera aldım. Hadi.
Bak. Böyle yapıyorsun.
Sen yaptın şu an ben.
Ama kamera oynamıyor görü. Teknoloji.
Bakayım bakayım.
Bak bak.
Oha. Oha kralım.
Merhaba arkadaşlar, ben Salih, kanalın sahibi. Oo, bu da çok garip oldu. <laughs> Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Uzun zamandır video yoktu ama kısmet ise bugünden sonra videolar gelmeye başlayacak. İlk siftahı yapıyoruz. Dün zaten beni Instagram'dan takip edenler, hemen Instagram'ım burada, bilirler. Dün çok fena gaza gelip dedim ki yarın video çekeceğim. Reels de atmaya başlayacağım. Artık o şekilde. Bugünkü videomuz peki neyle ilgili olacak arkadaşlar? Bugünkü videomuzun konusu, biz hep Rus kadınlarını anlatıyoruz, işte şurası güzel, burası güzel diyoruz. Hatta Kerem bir ara şey diyordu, hani kucağına oturuyor, atlıyorlar mıydı falan. Aynen atlıyorlar falan diyordu.
Yok hayır öyle demiyordum. Video vardı senin eski evdeydi, hatırlıyorsun değil mi?
Aynen.
Orada şey diyordum. Havalimanından çıktığınız gibi direkt kucağınıza atlamıyorlar yani. Birazcık en azından konuşmalı.
Tamam atlıyorlar da diyordum sonra videoda.
Aa evet. <laughs> Evet hatırladım ben.
Şimdi ama biz ne hakkında konuşacağız arkadaşlar? Şimdi bıktığımız, sevmediğimiz, nefret ettiğimiz, lan bu kadınlara bu özellikler yakışıyor mu? Keşke olmasaydı dediğimiz özellikler hakkında konuşacağız. Feat Kerem Gul.
Evet kanalımda burada bir yerlerde eklerse.
Evet, kanalını Kültürlerinde mesajlaşmada şöyle bir mevzuları var. Şimdi örnek veriyorum işte Tinder olsun, Badoo olsun, Mambo olsun, her neyse. Gerçi Badoo'yu banladılar yine.
Neyi, Badoo'yu mu?
Aynen, Badoo'ya artık girilmiyor.
Hiçbir türlü. Yeni hesap açamıyorum.
Yeni hesap açılamıyor.
Neden?
Şey yaptırım.
Neyse bize gerek yok zaten.
Ekleştin. Mesajlaşıyorsun ya. Görüldü atıyor.
Evet.
Bir daha görüldü atıyor. Sonra sen ona diyorsun ki mesela sen bana hep görüldü atıyorsun, saygısız bir insan mısın ya da neden bana görüldü atıyorsun diyorsun. Böyle hani hafif böyle bir sertliğini gösteriyorsun, dişini gösteriyorsun. Sana diyor ki ben senin gibi saygısız insanlarla konuşmam, engel atıyor sonra sana.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi.
Peki neden cevap vermiyor bilmiyorum.
Ha, meşgulüm diyor. Lan meşgul sen niye mesaja giriyorsun? Sana hesap vermek zorunda mıyım? Türkiye'den izleyenler, hani ben de zamanında Rusya'ya gelmeden önce Türkiye'deyken kulaktan dogma bilgilerle bu şekildeydim. Belki sen de o şekildesindir.
Tabii ki de zaten gelmeden bilemezsin.
Hani şeyler böyle hani herkes kucağına atlıyor, herkes seni çok seviyor. Bütün Rus kızları Türk erkeklerine bayılıyor gibi değil. Çok fazla mal var arasında. Geri zekalı, dangalak, aptal var yani aralarında.
Dolusuyla çok.
Sinirleniyorum.
Olmaz mı?
Şimdi mesela birinci özellikleri bu. Çok fazla görüldü atıyorlar. Ha hani her görüldü atanı engellemeli misiniz? Bence hayır, engellemeyin. Hani artık moral durumları mı, başka bir durumları mı ne tam olarak bilmiyorum ama bunu yapıyorlar yani. Belki kendi arkadaşlarına da yapıyorlardır.
Yani her yerde %100 iyisini bulamazsın. Burada yazıyorsun, cevap vermiyor. Sonra bir şey diyorsun, reaksiyon yapıyor direkt. Ya bir cevap ver lan. Bir cevap ver yani. <laughs> Ben sinir oldum yine.
Şimdi mesela arkadaşlar kızın kaç takipçisi var? İşte 300 takipçisi var, 600 takip edileni var. 300 takipçinin 300'ü de kim mesela? Arkadaşları. Bir storyler paylaşıyor. Kafayı yersin sanki Cem Yılmaz'la. Hani böyle takipçilerim bugün sıçtım ve çok güzel koktu. Yediğim ürünlerden inanılmaz memnunum. Bu da benim reklamım.
Influencer gibi değil mi?
Influencer gibi aynen. Şimdi mesela size bir örnek göstereceğim.
Aynen. Dur bakalım.
Bir dakika. Bir dakika. Ha direkt çıktı. Ha şimdi bak. Şimdi bekle bekle bak Allah aşkına bak.
Kim bu lan?
Attığı reels'e bak bak. Şimdi bak geliyorum.
Çok iyi çekiyor.
Bak bak bak. Dur hangisiydi? Şu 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 bak. Hani 300 takipçisi var, anladın mı? 300 takipçisi var. Ve hani oh yeah. Oh, wow tarzında videoları var. Bunu çok yapıyorlar. İşte şimdi mesela biz ölüyoruz, bitiyoruz, dışarıda yatıyoruz. Babamız evden kovuyor, başkasında yatıyoruz. İşte paramız olmuyor, gidip böyle çöpten yemek topluyoruz. Abartarak anlatıyorum. İşte ne bileyim sevgilimizden ayrılıyoruz, oturuyoruz, ağlıyoruz. Bunlar bunun binde birini yaşıyor.
Daha bile azını.
Daha bile azını yaşıyor. Ama nasıl anlatıyor? Mesela örnek veriyorum sevgilisinden ayrıldı. Bugün çok kötü günüm ama umarım çok fazla şey başaracağım. Siz değerli takipçilerim... Lan annen lan takipçin.
Saygısız. Annene niye takipçim diyorsun? Nasıl bir yetiştirilme tarzın var senin? Bunlar da inanılmaz derecede fazla. Çok fazlalar hatta.
Mesela arkadaşlar bunlarda şöyle bir şey var. Benim de genellikle gördüğüm bir şey alırsın buna, hediye alırsın değil mi? Bunu herkese gösterecek. Gösterişini yapacak. Mesela bir çiçek alıyorsun, 500 tane story. Bak rahat. Alırken elinizi çeker böyle story.
Aynen.
Asansörde inerken o çiçekle.
Aynen.
Arabaya biner bacaklarına çiçeği koyuyor.
Aynen.
Rusya'da her yerde çiçek storiesi görebilirsiniz ya da bir hediye aldığınızda o herkese gösterecek. Herkesin haberi olacak. Siz böyle birazcık gizli olarak bir iyilik yapmak istersiniz birine. Bir şey yapmak istersiniz. Bitti. Hemen arkadaşları duyar, onu anlatır, onların gruplarını anlatır. Yani burada birazcık öyle şeyler oluyor. Aranızdaki özel olmuyor. Bazen ayrılabiliyor yani. Özel gibi bir şey kalmayabiliyor. Bir çiçek alıyorsun, bütün arkadaşları biliyor. Ya da bir şey yapıyorsun, bir hediye alıyorsun, bütün arkadaşları biliyor.
Aynen. Aynen.
Bazen şey istersin yani özel aranızda olan bir şey.
Gizli kalsın.
Evet, bunların da ortak arkadaşı varsa tamam yakın olabilir ama yani aranızda be kardeşim yani anlatmazsın.
Mesela şimdi kız, tamam mı? Bu mesela çok güzel bir kız. Bu bardak şu kız olsun, tamam mı? Bardak mesela çok güzel. İnanılmaz derecede güzel bir kız böyle. Lan diyorsun ne kadar güzel, anasını satayım. İşte panda manda falan anime izliyordur kesin falan. Sonra kızın içinden bu çıkıyor arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyor?
Ya mesela örnek veriyorum, diyorsun ki lan kız efsane, çok güzel, işte spor yapıyor şu bu. Ama mesela örnek veriyorum yaz ayında tişörtle falan onu bir görüyorsun faça. Paso faça.
Ruh hastaları çok yani.
Ruh hastaları inanılmaz derecede fazla. Hatta geçen Telegram'da Lera bana gösterdi. Bir haftada 2 defa intihar olmuş sadece Kazan'da.
Neden acaba?
Ama nasıl intihar ediyorlar biliyor musun? Mesela videoyu açıyorlar, yine bak yine gösteriş. Adam ölürken bile gösteriş yapıyor. Videoyu açıyor mesela. Balkona geçiyor. Diyor ki arkadaşlar merhaba, benim adım işte şu. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız ama artık hani hayat baydı moruk ya. Artık yaşamaya değmez ya. Ne yapalım edelim diyor. Atıyor kendini aşağıya.
Psikolojik sorunları olan çok insan var arkadaşlar. Yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü mesela bir kızla tanışıyorsun diyelim. Arkadaş yani sevgili arkadaş fark etmez. Merhaba merhaba. Sana her gün yazıyor. Çok iyi arkadaşsınız. Lan bir gün bir kesiyor. Hiçbir şey yokken. Mesela dün mesela diyelim beraber çay içtiniz, gezdiniz. Arkadaş olabilir, sevgili olabilir fark etmez. Sabah merhaba yok. Merhaba yazarsın cevap yok. Gece 4'te öbür gün gece 4'te merhaba diye cevap verir mesela.
Aynen.
Kafayı yersin. Aynen, telefona giriyor, kullanıyor, kullanıyor, kullanıyor. Bütün her yere giriyor, sana cevap vermiyor mesela. Yani burada birazcık bilerek yani geleceksiniz de ya da böyle bir şey yapacaksanız da yazacaksınız da kızlara ya da erkeklere bunu bilerek gelin. Cevap vermiyorlar abi bazen. Ben buna psikolojik ruh hastalığı diyorum abi. Çünkü sen girersin Instagram'a, işte her yere girersin, önünde de görürsün mesela son görülmesini görüyorsun değil mi? Sen 3'te yazmışsın, sana 8'de cevap veriyor, 5'te de girmiş, anladın mı? Mesela burada birazcık kötü hissedebiliyorsun kendini çünkü yani hayırdır yani önemsiz miyim ben, anladın? Çünkü daha dün berabersin. Bu erkek için de geçerli bu arada. Erkekler de giriyor yazmıyor. Kızlar da yazmıyor. Kızlar yine hiç tanışırken mesela bu durumdan birazcık haberiniz olsun arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Sen cevap vermiyorlar değil mi?
Yok ya tamam veriyorlar da ya mesela örnek veriyorum.
Aha.
Buraya ilk geldiğim zamanlarda biriyle konuşuyorum. Mesela buluşacağız. Buluşalım diyorum.
Tamam diyor. Gün belirleyelim diyorum. Tamam diyor. Sonra diyorum ki işte mesela cumartesi günü boş musun diyorum. Bilmiyorum ki diyor.
Nasıl ya? Nasıl?
Abi, Tamam diyorum, hani pazar günü yapalım. Buluşmasak mı diyor.
Neden?
Sonra ben diyorum ki tamam bak hani buluşalım. İyi geçmiş bir muhabbet boşa geçmiş bir zaman değildir falan, araya güzel güzel cümleler sıkıştırıyorum. Tamam hadi gün belirleyelim diyor. Tamam diyorum, işte hangi gün müsaitsin diyorum. Hani topu ona atıyorum. Diyorum ki hangi gün müsaitsin? Ya bu aralar hiç müsait değilim ki ya diyor.
Ya bunlarda şey var. Erkekten yani karşı cinsten kendini bir nasıl diyeyim ele geçirmeni istiyor gibi bir şey. Yani sen diyorsun ki bugün ne yapalım? Kız şey diyor. Bilmem ki ne yapalım. Yani sen karar vereceksin. Hani sen her şeyi senin yapmanı istiyor biliyor bazen. Şuraya gidelim, nereye gidelim diye soruyorsun. Mesela sen yabancısın diyorsun. Nereye gidelim? Bilmiyorum ki diyor. Yani sana bir mekan söyleme. Bilmiyorum ki, sen götüreceksin. Ama sonra götürdüğümde beğenmeyebiliyor.
Israr etmen gerekiyor. Yani şöyle, yarın buluşalım, hadi buluşalım.
Aynen öyle.
Yani çok şey, yani aşırı bastırmaman gerekiyor ama ısrar etmen gerekiyor. Israr bunlar da işe yarıyor.
Evet.
Buraya gelip 1-2 yıl kalanlar çözüyor zaten bunları.
Kötü madde sayacağız. Video 6 saat oldu. Kötü madde düşünüyoruz.
Aynen. Maket, maket, maket bu.
Ya silip atmaları çok kolay değil mi ya? Biz iyi arkadaşız onunla. Yani burada eski sevgiliden çok iyi arkadaş oluyor. Bu bize batabilir. Türklere batar bu bence.
Best friend kavramı burada yok. Friend zone kavramı burada yok. Burada arkadaş kavramı var. Kanka yok, bro yok. Arkadaş ve sevgili kavramı var. İkisi var. O yüzden sevgilinden ayrıldığında arkadaşın olabiliyor. Arkadaşın sevgilin olabiliyor. Hani bir erkeğe gidip biz arkadaşız diyebiliyorsun ama arkadaşız demek o erkeğin moralini hiçbir zaman çürütmüyor. Çünkü arkadaş hiçbir zaman Türkiye'deki kanka gibi olmuyor. Ha mesela örnek veriyorum, bir arkadaşınız var. İşte size geldi, konuşuyorsunuz, ediyorsunuz. Bir şeyler yaşayabilirsiniz o arkadaşınızla eğer ki Russa. Çünkü hani arkadaşlık kavramı burada birazcık farklı. Her şey bir anda böyle olup gelişebiliyor.
Bir şey araya gireceğim. Cidden öyle arkadaşlar. Şimdi ben özelimi anlatmayacağım ama normalde insanlarda olan bir şeyi söylüyorum. Çok da gördüm. Bende de oldu. Aynı bölümdesiniz diyelim. Birinci sınıfa geçtiniz. Bize ilginç gelecek mesela. Size de şu ilginç gelebilir. Bir şeyler yaşıyorsun değil mi diyelim bir kız arkadaşıyla ya da kızsan erkekle. Öbür gün aynı sınıfta yan yana oturabiliyorsun.
Aynen.
Hani sen bakıyorsun ulan lan dün falan yapıyorsun. Biz neyiz falan kafasına giriyor. Kız umurunda değil. Hani sonra der belki ben evliyim bile diyebiliyor ya da sevgilim var bile diyebiliyor.
Aa, bir de o mevzu var.
Tabii o çok ağıra girebilir. Aynen öyle.
22-23 yaşında, 21 yaşında bir kızla buluştuğunuzda çocuğu olup olmadığını mutlaka ona sorun.
Olay şurada çok saçma. Sen mesela bir şey yaşadın. Akşam bayağı içtiniz, gezdiniz, eve gittiniz, takıldınız. Gün bitti. Uyandın sabah resetleniyor. Ama sende resetlenmiyor. Bizim kültürde o yok. Şimdi sen düşünüyorsun. Maddelere bak. Biz neyiz? Ne olacak? Bundan sonra nasıl gelişecek? Bana cevap verecek mi? Birini anlatacak mı? Onlar da o gün yok. Hani o gün bitmiş. Siliniyor. Sabah git, gör. Merhaba merhaba dersin, sarılırsın. Bitti arkadaş. Ya ben buna ilk zaman hiç alışamamıştım.
Kimine göre avantaj, kimine göre dezavantaj tabii ki bu.
Tabii ben alışamamıştım. Ben diyorum ulan hani ne oldu şimdi?
Duygusal insan seni.
Hayır hayır dedim, ne oldu yani şimdi? Hani devam edecek mi?
Mutlu son oldu.
Kanka hayır, arkadaşı varmış. Ay sevgilisi varmış sonra. <laughs>
Aa. <laughs>
Oha dedim amına koyayım, keseyim kendimi. Ver lan.
Ama tabii şey.
Paket bıçağını ver.
Kardeşim hemen dur açalım.
Kes.
Kameraya çık. Kana fışkırıyor şu anda. Ya tabii ama hani bundan da şunu anlamayın. Rus kızları aldatıyor demeyin. Yani Türkiye'ye oranla çok çok daha az aldatıyorlar.
Yok yok. Çok iyisi var, kötüsü var ama çok iyileri çok fazla. Ya ne insanların ne sevgilisi var. Bak ben size öyle söyleyeyim. Buraya gelince şoka gireceksiniz. Şurada bir cadde var bizim ünlü cadde Bauman.
Bauman.
İn oraya. Bak şimdi sadece birini gör. Ulan bu ne yalnızdır dersin. Şu tipe bak falan. Bazen öyle yargılayabilirsiniz yanlış bir şekilde. Şu tipe bak dersiniz. Yani herkes der. Ya da kız için söylüyorum mesela, kıza bakarsınız. Bu bana gitmez falan dersiniz. O kızın bir erkek sevgilisi vardır ya da o erkeğin bir kız sevgilisi var, inanamazsınız. Burada olay tamamen sizin özgüveniniz, konuşmanız ve kıza davranışınız. Tip kesinlikle önemli değil. Ben öyle düşünüyorum. Bak sıfır önemli bence.
Hı hı.
Yemin ediyorum. <laughs> Param varsa falan diyorum. <laughs> Param varsa olur kanka.
Para var, aynen para muhabbeti yapıyorlar. Beni arabayla mı alacaksın?
Para çok. Para çok.
Ya para muhabbeti her yerde olur ki.
Her yerde olur ya, o da doğru.
Bana bile olur. Bana bir erkek para muhabbeti yapabilir.
Ya kesinlikle.
Sana da yapabilir.
Kesinlikle yapar. Ya param varsa zaten şimdi arkadaşlar ekonomik durumunuz iyiyse süper.
Düşünsene mesela Tinder'a girdin, tamam mı?
Evet.
Sevgilin yok, sevgilim yok. Tinder'a girdin.
Koydum bir Mercedes.
Hayır, kaydırdın böyle. Yanlışlıkla bir erkek çıktı.
Evet.
Tamam mı? Eşleşmişsin onunla. Şimdi gözü kapatıp kaydırıyoruz ya biz.
Hı hı.
Sana dedi ki gel tanışalım dedi.
Erkek.
Aynen. Seni dedi işte Lamborghini Gallardo ile almaya geliyorum dedi. Bak ismini bile doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum bilmiyorum. Öyle bir arabayla.
Ben giderim kanka.
Ben de giderim abi, hayırdır. Derim ki hani bak.
<laughs> Sikmeseler bari. <laughs> Öyle bir şey vardı.
Yani ben derim yani kardeşim derim hani öyle taraklarda bizim yok ama gel bir gezelim derim yani.
Vallahi bir giderim. Arkadaşlar yani böyle şeyler çok fazla. Ekonomik durumunuz iyi değilse kesinlikle sizin konuşma tarzınız ve diksiyonunuz ya da onu yeteneğinize bağlı. Cidden öyle söyleyeyim. Kızlar için de aynısı geçerli bu arada. Gider bana kız cevap vermezse, benimle konuşamazsa beni de tavlayamaz. Ya da kızlar da aynı şekilde. Çünkü sadece erkekler yazmıyor. Evet.
Arkadaşlar artık lütfen Kerem'in kanalına gidip Salih ne zaman video atacak demeyin.
Harbi yeter ya. <laughs> Yeter. Salih Salih.
Artık videolar gelecek. İnşallah kameramızı da aldık. Mikrofonumuz da yolda. Şimdi yaka mikrofonu ile çekiyoruz. Kameranın netliğinden memnun musunuz? Mikrofonun kalitesinden memnun musunuz? Yorumlara yazın. Video fikirleriniz varsa da yine aynı şekilde yorumlara yazın. Video bu kadardı. Sizleri seviyorum.
Yorumlara yazın.
Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay. Ha.
İyi net değil mi ya?